Bugün sizlere, cesaretin imana dönüştü, bir insanın kalbinde kopan fırtınanın bütün bir ümmetin kaderini nasıl değiştirdiğini anlatacağız. Bu hikaye, avladığı aslanlarla ün salmış bir savaşçının, Allah'ın aslanı oluşunun hikayesidir. Öfkeyle başlayan bir adımın nasıl hakikate yürüyüşe dönüştüğünü, bir kalbin karanlıktan nura nasıl çıktığını birlikte göreceğiz. Şimdi kulak verin. Bu, Hamza bin Abdülmuttalib'in destanıdır. Mekke'nin kavurucu çöllerinde, en güçlülerin bile hayatta kalmakta zorlandığı bir diyarda, herkesin korkuyla adını andığı bir adam vardı. O, yalnızca ceylanları ya da develeri avlayan biri değildi. Onun asıl tutkusu, tek başına aslanları ve yırtıcı vahşi hayvanları avlamaktı. Kureyş onun adını duyduğunda titrer, düşmanları kılıcının gölgesinde kaçacak yer arardı. Fakat bu cesur savaşçı, nasıl oldu da şirk hayatından çıkıp Allah'ın aslanı, peygamberin ilk kalkanı haline geldi? Mekke'nin lideri Ebu Cehil'i herkesin gözü önünde yere seren o an nasıl yaşandı? Ve en önemlisi, Hint binti Utbe'nin ciğer meselesi gerçekten yaşandı mı? Yoksa tarihe karışmış bir efsane miydi? Bu videoda, şehitlerin efendisi Hamza bin Abdülmuttalib'in gerçek ve eksiksiz hikayesini anlatacağız. Bu hikayeyi anlamak için Mekke'ye, Kureyş'in efendisi Abdülmuttalib'in evine dönmemiz gerekir. Abdülmuttalib'e bir erkek evlat müjdelendiğinde büyük bir sevinç yaşandı ve ona Hamza adı verildi. Kureyş'in ileri gelenlerinin geleneğine göre Hamza çöle gönderildi. Orada büyüdü, sertleşti, Arapçanın en saf halini öğrendi. Onu Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe emzirmişti. Aynı kadın Resulullah'ı da emzirmişti. Böylece Hamza, Peygamberimizin hem amcası hem de süt kardeşi oldu. Aralarında iki ya da dört yaş fark vardı. Birlikte büyüdüler, aralarında güçlü bir dostluk oluştu. Hamza, Kureyş gençleri gibi yetişti. Fakat onlardan çok daha farklıydı. Gücüyle, cesaretiyle ve vakar dolu duruşuyla öne çıktı. Savaş sanatında ustalaştı, ok atmada eşsizdi. Ficir Savaşı'na katıldı ve orada gerçek bir savaşçı olduğunu gösterdi. Ancak onun asıl tutkusu çöldeydi. Vahşi hayvanları avlamayı sever. Bu yüzden ona aslan avcısı Hamza denirdi. Zamanla Mekke'nin ileri gelenleri arasında yerini aldı. Yıllar geçti, Peygamberimiz insanları Allah'a davet etmeye başladı. Bir gün Safa tepesinde dururken Ebu Cehil yanına geldi. Ona hakaret etti. Sözleriyle kalbini incitti. Peygamberimiz sessiz kaldı. Karşılık vermedi. Ebu Cehil ise Kabe'nin yanındaki topluluğa gidip yaptıklarıyla övündü. O sırada Abdullah bin Cüda'nın cariyesi olan bir kadın, olan biteni görmüştü. Hamza avdan dönerken onu durdurdu ve dedi ki, "Ey Ebu Umare, yeğenin Muhammed'in başına gelenleri görseydin." Ebu Hakem ona hakaret etti, incitti. O ise karşılık vermedi. Hamza'nın öfkesi bir anda alevlendi. Yayını omzuna asmış halde hızla yürüdü, meclise girdi. Ebu Cehil'in başına yayıyla vurdu ve başını yardı. Ardından haykırdı. "Sen ona hakaret ediyorsun da ben onun dinindeyim. Söylediklerini bana da söyleyebilir misin?"
Beni Mahzum'dan bazıları Ebu Cehil'i savunmak için ayağa kalktı ama o, onları durdurdu. Çünkü Hamza'nın gücünü biliyordu. Bırakın Ebu Umare'yi dedi. Ben gerçekten yeğenine ağır sözler söyledim. Hamza o an öfkeyle İslam'ı ilan etmişti. Fakat evine döndüğünde kalbinde bir fırtına koptu. Acaba doğru mu yapmıştı? İşte asıl mücadele şimdi başlıyordu. Kılıçla değil, kalple verilen bir mücadele. Mekke'nin en güçlü adamlarından biri, karanlık bir gecede tek başına kaldı ve kendi nefsiyle yüzleşti. İşte Hamza'yı Allah'ın aslanı yapan yolculuk tam da burada başladı. Tek bir düşünceyle titriyordu. Acele mi ettim? Atalarımın dinini bir anlık öfke yüzünden mi terk ettim? Şeytan kulağına fısıldıyor. Pişmanlık kalbini kemiriyordu. Hamza o geceyi anlatırken şöyle der. O gece gibi bir gece daha yaşamadım. Vesvese içimi parçaladı. Peki Hamza bu tuzaktan nasıl kurtuldu? Nasıl oldu da birkaç saat içinde tesadüfen Müslüman olan bir adam Allah'ın aslanına dönüştü? O karanlık gecede Hamza'nın sığınacak tek bir yeri vardı. Kabe. Gecenin sessizliğinde evinden çıktı. Beytullah'ın önünde durdu ve kaybolmuş bir yürekle Rabbine yalvardı. Allah'ım, eğer bu yol doğruysa kalbime huzur ver. Değilse beni bu halden kurtar. Duası samimiydi. Allah kalbine sekanet indirdi. Şüphe dağıldı. Sabah olduğunda Resulullah'ın yanına gitti. Onu dinledi. Sözleri kalbine işledi ve imanı kök saldı. Hamza'nın İslam'a girişiyle birlikte Müslümanlar başlarını yerden kaldırdı. Ardından Ömer bin Hattab da Müslüman oldu ve İslam güç kazandı. Rivayet edilir ki Müslümanlar Mekke'de ilk kez başlarını dik tuttular. Hamza hicret etti, Medine'ye vardı ve orada onun şanlı askeri hayatı başladı. İslam'da ilk sancağı taşıyan, ilk birliğin komutanı olan oydu. Ardından Bedir günü geldi. İki ordu karşı karşıya geldiğinde Hamza iki kılıçla savaşıyordu. Aslan gibi saldırıyor. Müşriklerin ileri gelenlerini birer birer yere seriyordu. O gün Utbe bin Rebiya'yı öldürdü. Kardeşi Şeybe'nin ölümünde yer aldı ve nicelerini yere serdi. Hamza'nın ardından bir ceset daha, arkasında ise kinle dolu kalpler kaldı. O günden sonra Hamza, Mekke'nin bir numaralı hedefi oldu. Kureyş yenilmişti ama iki kişinin içi ateş gibi yanıyordu. Biri babasını, amcasını ve kardeşini kaybeden Hind binti Utbe, diğeri amcası öldürülen Cübeyr bin Mutim. Bir sonraki savaşın intikam savaşı olmasına karar verdiler. Bu iş için usta bir mızrakçı aradılar ve Habeşli Vahşi'yi buldular. Vahşi mızrağıyla neredeyse hiç ıskalamazdı. Ona dediler ki, Hamza'yı öldür, özgür ol.
Hind de onu mal ve mücevherle teşvik etti. Uhud'a doğru yola çıktılar. Her göz Hamza'yı arıyordu. Peki aslan avcılardan kurtulabilecek miydi? Aslanlar çoğu zaman savaşta ölmez, arkadan gelen ihanetle düşer. Uhud'da da böyle oldu. Hamza kılıçlarıyla meydanı kasıp kavuruyordu. Ben Allah'ın aslanıyım, ben Resulullah'ın aslanıyım diyerek savaşıyordu. Vahşi ise uzaktan, bir kayanın ardından onu izliyordu. Bir anlık dalgınlıkta Hamza'nın ayağı kaydı. Rivayete göre elbisesi bir çukura takıldı. O anda sırtı açıldı. Vahşi mızrağını tüm gücüyle fırlattı. Mızrak Hamza'nın bedenine saplandı. Ayağa kalkmak istedi ama takati kalmamıştı. Allah'ın aslanı orada şehit düştü. Rivayetlerin çoğuna göre o gün oruçluydu. Ardından korkunç bir olay yaşandı. Mübarek bedenine işkence yapıldı. Burada önemli bir gerçeği söylemek gerekir. Filmlerde anlatıldığı gibi Hind'in ciğerini yediği rivayeti sahih değildir. Güçlü rivayetlere göre bu işi yapan Vahşi'ydi ve delil olarak bunu efendisine götürdü. Hind daha sonra Müslüman oldu ve samimi bir imanla yaşadı. Resulullah onu bu olaydan dolayı kınamadı. Vahşi özgürlüğüne kavuştu ama ümmet bir daha asla yerine konamayacak bir aslanını kaybetti. Savaş sona erdiğinde Peygamberimiz şehitleri dolaştı. Hamza'nın yanına geldiğinde onu o halde görünce dizleri çöktü. Gözlerinden yaşlar aktı ve şöyle dedi. Ey amcam! Sen akrabayı gözetirdin, iyiliği yayardın, Allah'ın ve Resulünün aslanıydın. O gün gökyüzü bile ağladı. İşte Hamza'nın hikayesi böyleydi. Bir avcı olarak başladığı hayat, Allah yolunda şehadetle taçlandı. Allah ondan razı olsun. Sen de bu kutlu isme salavat getirmeyi unutma ve bir sonraki hikayede buluşmak için bizi takip etmeyi ihmal etme. Hamza bin Abdülmuttalib'in hayatı bize şunu öğretir. Gerçek güç kılıçta değil, imandadır. Gerçek zafer, düşmanı yenmekte değil, nefsini teslim etmektedir. O, Allah'ın aslanı olarak yaşadı ve şehitlerin efendisi olarak Rabbine yürüdü. Onun cesareti bugün hala kalpleri uyandırıyor, imanlara güç veriyor. Allah ondan razı olsun. Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa, bir salavatla karşılık verin ve bu tür ibretlik hikayeler için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede yeniden buluşmak duasıyla.